Diyor ki peygamber size ne verdiyse ona uyun. Ve ma atak elçi. Ve ma atakumur rasulu fehuzuhu ve ma nehakum anhu fentehu. Elçi size ne verdiyse onu alın, ne vermediyse ondan uzak durun. Al sana Buhari, al sana Müslim, al sana Tirmizi, al sana İmam-ı Gazali, al sana Taberi, al sana bilmem zıkkımın kökü. Ne alakası var? Ayet onlardan mı bahsediyor? Tirmizi'den, İbn-i Mace'den, İbn-i Hanbel'den, Şafisi'nden mi bahsediyor? İkincisi elçiden bahsediyor. Elçinin tek görevi Kur'an'ı tebliğ zaten. Üçüncüsü ayeti yarısından kesiyorlar. Ayet gelen verginin, vergiden gelen paranın, çeşitli yollardan gelen paranın, malın dağıtılması ile ilgili. Aha, mal dağıtımı ile ilgili ve peygamber hayattayken söz konusu olan bir emri, bir ifade. Tabi buradan biz de ders alıyoruz. Demek ki bizim liderlerimiz de adil olması lazım. Zenginlere ihale dağıtmamaları lazım. Yoksulları, yetimleri, evsizleri düşünmesi lazım. Bu. Ama bu dersi çıkarmak yerine bir bakıyorsun bununla takla ayeti kesiyorlar, tahrif ediyorlar. Yani bağlamından kaydırıyorlar. Bir bakıyorsun külahlarından Buhari çıkıyor, Tirmizi çıkıyor, Müslim çıkıyor. Müslim derken aslında Müslim değil, müşriğin tekisi. Ama o ismi kullanılıyor. Ebu Davud çıkıyor falan filan. Düşün ya. Eğer hadissiz Kur'an anlaşılmıyorsa, Muhammed Peygamber döneminde Kur'an yazıldı. Bunların yalanlarına uymayınız. Biraz araştırınız. Orijinal Kur'an'ı Mervan yaktı. Niye yaktığını onu da araştırın, sorgulayınız. Peygamber döneminde Kur'an yazıldı. Öyle kemiğe efendim taşa yazıldı, atıldı ortalığa da ta Osman döneminde Kur'an bir araya mushaf olarak getirildi. Büyük yalan. Tarihin en büyük yalanlardan birisi. Hristiyanlar gibi, papazları gibi bunlar da yalan uydurma konusunda uzman, profesyonel. En büyük yalanlarda bazen ittifak edebiliyorlar. Peygamber okuma yazma bilmiyordu. Dört mezhep ittifak halinde. <laughs> Recim cezası dört mezhep ittifak halinde. Kur'an'da birbirini iptal eden ayetler var. Hükmü kaybolan ayetler var. Haşa diyorlar. Nesih mansuh ittifak halinde bu zalimler. Mürtedin cezası ölümdür. İttifak halinde. Kadını çuvala sokma, kimliğini öldürme, kadını aşağılama konusunda ittifak halinde bu zalimler.